Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün Gamze Erçel'in doğum günü ve doğum günü partisinden muhteşem görüntüleri sizler için paylaşımı devam ediyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi paylaşımlarımız yine birbirinin ardı geliyor. Gamze Erçel'in Doğum günü kutlaması muhteşem bir şekilde geçecektir. Ve sizlerin de gördüğünüz gibi Gamze Erçel çok yakın arkadaşlarıyla birlikte muhteşem bir partiyle kutlama yapmış oldu. Gamze Erçel 3 gün 3 gece kendisine doğum günü yapacakmış. Ve ben de sizin için o muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Paylaşımlarımızın devamı olacak ve sizler için yepyeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.